Merhaba arkadaşlar. Bu dersimde sizlere sigortaları anlatacağım. Çalışma mantığından, sağlamlık testinden bahsedeceğim. Sigorta nedir? Sigorta devreden geçen akımın, değerli arkadaşlarım, belirli bir sınırın üzerine çıkması durumunda akımı kesmesi amacıyla kullanılır. Bunu devreye seri bir şekilde bağlıyorum sigortayı. Ee, ne dedik? Akım belli bir sınırın üzerine çıkması durumunda akımı keser. Sigorta devre elemanı üzerinde fazla akımın, devre elemanı üzerinden fazla akımın geçmesini önler. Bakın A C bir, A C kaynaklı bir devreme ne yapmışım? Bir yük bağlı ve yüke seri bir şekilde bir sigorta bağlı. Yük üzerinden aşırı bir akım geçtiğinde benim sigortamın teli kopuyor ve ne oluyor arkadaşlar? Devremi kesmiş oluyor sigortam. Yani devremdeki akım kesiliyor. Ee, şimdi sigortaların nasıl çalıştığından bahsedelim. Daha sonra da sağlamlık testinin nasıl yapılacağına bakalım arkadaşlar. Şimdi sigortalar, e, öncelikle sigorta elemanı devreye bağlanır. Bağladıktan sonra devre içerisinde kısa devre gibi bir durum oluşursa, herhangi bir devrem yüksek akımlı bir devre ya da daha düşük akımlarla çalışan bir elektronik devre de olabilir. Oluşursa devreden fazla miktarda bir akım geçer. Değil mi? Kısa devre oluştuğunda ne oluyordu? Devremizden, devremizin ihtiyacının olduğundan daha fazla bir akım geçişi oluyordu. Dolayısıyla bu akım sigorta üzerinden geçerken devrenin erime sınırına ulaşır. Telin, daha doğrusu devrenin demişiz. Telin erime sınırına ulaşıyor. Sigorta üzerinden geçerken hangi akım? Aşırı akım, fazla akım, devrenin ihtiyacı olduğundan daha fazla akım geçerse tel erime sınırına ulaşır, erir ve kopar. Böylece devre kesilir. İşte sigorta devre, sigorta elemanımız bu şekildedir değerli arkadaşlar. Ee, dikkat edecek olursanız içinde bir tane e, neyimiz var? Bakın bir tane telimiz var. Bu tele zaten dikkatli baktığımızda da telin kopup kopmadığını anlayabiliriz. Eğer tel kopmuşsa ne yapacağız arkadaşlar? Bu sigortayı e, sağlam bir sigortayla değiştireceğiz. Bunlar cam sigorta olarak geçiyor arkadaşlar. Dediğim gibi bakarak sağlamlık testini yapabiliriz. Aynı zamanda e, ölçü aletiyle de sağlamlık testini yaparız. Nasıl olacak? Bunu ölçü aletine bağladığımızda ohm kademesinde de yapabiliriz. Kısa devre kademesinde de yapabiliriz arkadaşlar. Zaten tel varsa kısa devre kademesinde ne olacak? Bizim buzzer'ımız ötecek değil mi? Bakın açıyorum. Hemen kısa devre kademesini alacağım şimdi.
Ee, kısa devre kademesini hemen alacağım. Bakın arkadaşlar, kısa devre kademesini aldım. Ölçü aletimi. Hemen bakalım çalışıyor mu? Evet. Şimdi bakacağız arkadaşlar. Zaten burada bir bağlantı var. Tel olduğuna göre benim buzzer'ım ötecek değil mi? Öterse test şey sigortam sağlamdır. Bakın iki ucuna değdiriyorum ve buzzer'ım ötüyor. Eğer bu tel kopuk olsaydı, yani sigortam bozuk olsaydı buzzer'ım ötmeyecekti. Ya da ohm kademesinde de bunu e, şey yapar. Otoya alayım arkadaşlar. Mesela normal ohm kademesini aldığımda sıfır ohm gösterecek değil mi? Çünkü bakın bir tane telim var ve e, üzerinde sıfır ohmluk bir, eğer telim kopuk olsaydı yüksek bir direnç değeri görürdüm. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz mü sıfır ohmluk bir direnç değeri gördüm. Bu da benim sigortamın sağlam olduğunu gösteriyor. Sigortayla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi devrelerde koruma amacıyla kullanılıyor ve devreden aşırı bir akım geçtiğinde devremiz kısa devre olur ve sigortamız ne yapar arkadaşlar? Devreyi keser. Yani içindeki tel koptuğu için bağlantı, devremizin bağlantısı kopar. Dolayısıyla e, sigorta işlevini göstermiş olur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.